Ender Dragon'a hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İlkay. Bu sizlerle arkadaşlar Simsimi uygulamasındayız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Simsimi uygulamasında bugün arkadaşlar, bu arada bu videoyu like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada şimdi ne yazalım? Hmm. Ben de şöyle selam yazayım arkadaşlar. İyi sen de eğer simsimi kötü dersen balona dokunmak. Dur arkadaşlar, ben Enes Batur'um. Bakalım ne diyecek acaba? Ben de arkadaşım daha geçiyor. Ben Ender Dragon'um. Ben Ender Dragon'um. Ne? Sıla Buse Sele'ye çok yakışıyor. Çok yakışıyorlar. Nasıl bir şey oğlum bu? Video günde on dakika olacak zaten. İki tane yayınlayabilirim belki bu arada arkadaşlar. Şimdi kanalı bugün açtım. Kanalı dün açtım. Bugün değildi. Şimdi hatırladım. Açtım. Dün açtım. İkizler Gacha ve İkizler iki abone ol. Hayır. Hayır. Lan. Erkek. Bir dakika sus. Belirsin. Dur dersine gir. Anne gibi konuşacağım biraz. Tamam. Gir. Gir. Gir çabuk. Gir çabuk. Ben dur babanım. Baba. Ben babanım. Benim babacığım. Şimdi arkadaşlar dur, bana itaat itaat et. Bana itaat et.
Emredersiniz efendim. Şimdi kola getir. Kola getir. Bu cümleyi cevapla. Gel. Seni döveceğim. Arkadaşlar bakalım, seni döveceğim dedim. Gel, seni döveceğim. Seni öldüreceğim. Hiç. Videoda küfür etme. Videoda küfür etme. Hiç etmem. He he he. Ya he diyeceğim bir dakika. Ya ya he. Ya he he. He. Dur bir dakika. Şimdi seni sileceğim. Bunu arkadaşlar ben çok kullanıyordum. Seni sileceğim. Seni sileceğim. Seni bana o zaman bir dakika. Benim kölemsin. Kölemsin. Birazcık arkadaşlar I Q I Q'dan dolayı. Tam padişahım. Şimdi bana Yüce Ender Dragon de. Dur bir dakika. Bana Yüce Ender Dragon de. Ender Dragon de. Bana Yüce Ender Dragon de. Tamam salak. Sus. Seni silerim. Silerim. Sus, seni silerim. Ben de seni silerim. Nasıl? Evet doğru. Sen bir uygulamasın. Sen bir uygulamasın. Yo. Çocuklar oynuyor işte. Dur, çocuklar oynuyor işte. Bir dakika, bunu şey yapabiliyor muyuz?
Çocuklar oynuyor işte. Çocuklar işte. Hocam. Seni sileceğim. Seni sil sileyim ya. Sileyim ya. Sileyim ya. Bilmem. Y B J. Y B J. Top Kral Reis diyecek galiba. Y B J kraldır, gerisi yalandır. Las. Laz. Türk adam reis. <laughs> Y B C mi Laz mı bir dakika. Yok abi kendi vurmuş. Y B J mi La Laz mı? İyi sorayım bakalım arkadaşlar. Max bir on dakika. Allah seçti bir on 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 beş dakika dakika yapacağım. on dörtünde. Ben bir şey bulup geleceğim soracağım. Arkadaşlar at kafasını sormaya karar verdim. Geldi başkan. Geldi başkan. Başka bir şey değil bu arada. Başka bir şey diyebilir. Geldi başkan ne diyeyim ya. Bir dakika geldi. Başkan. Ya yanlış yazdım bu arada. Geldi başkan. Son bir kez daha soracağım. Hadi bakalım son bir kez daha soruyorum. Geldi başkan. Yok abi aynısını soruyor. Bu video çöp olmayacak. Sileyim hepsini. Dur. K.
Bu ne? Bu nasıl bir şey ya? Eh, Brawl Stars. Brawl Stars. Ne Strong Brawler Strong Brawler kulübüne katıl, katılırsan başkan yardımcısı olursun. Bir dakika. Brawl Stars da <clears throat> en sevdiğin sevdiğin ve sevme sevmediğin karakter karakter Sans, Çara, Elsa. Abi bir dakika, Sans ve Çara'yı alın. Ne alaka? Siz söyle. Sans kim diyeceğim bakalım. Sans kim? Sus. Küçük bir gecikmenin ardından özür dilerim arkadaşlar. Annem geldi de. İskelet. He. Gaster, Gaster soracağım bakalım. Sans'ın babası. Gaster. Gaster nedir? Gaster nedir? Elleriyle konuşan adam güvenme. O tam bir sapık. O tam bir O tam bir sapık. O tam bir sapık. O tam bir bitch. Gaster geldi böyle. Gaster. Dur lan. Gaster yanıma geldi. Ne diyecek? Merak ettim yani arkadaşlar. Seni öldürecekmiş. Seni öldürecekmiş.
Dur. Gerçekten burada yanımda. Dur. Gerçekten. Jester yanımda. Aa! Seni bitireceğim. Bir dakika yanım. Yok olacaksın. Nasıl olsa da bir şaka. Şaka şaka şaka. Şaka. Beni şaka yaptım. Frisk. Frisk. Fre. Ben onu yok ettim. Niye böyle bir şey soruyorum neyse yok edesim geldi. Gıcık. Çünkü bana nasıl gıcık geldi biraz. Neresine baktım? İşte mi abi? Bu arada arkadaşlar son dakikalarımıza geldik. Ben bir şey daha sonra video kapatacağım. Ben on dedim arkadaşlar. Ne? Tarihini en iyi çizgi dizisi yok böyle bir şey. Arkadaşlar bu arada harbi doğru söylüyor. Bugünlük benden bu kadar. <clears throat> Ben beni bugünlük benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşürüz. Bye.